Arkadaşlar işim bitti, geldim. Şimdi bir yatak bulayım başka birinin, kendimin hiçbir şey yok zaten. Evim bile yok. Yazdım bir yerde. Vallahi seni öldürürüm he. Oo. Püh be. Adama 1000 tane ok verdim. Adama elmas verdim, ok aldım. Fakat senin işime yarasın. 1000 tane şey verdim, ok aldım, ok ok. Ya, ama yayı unuttum. Oku aldım, yayı unuttum. Ay ben de ne veriyorsun ya? Gece oluyor arkadaşlar. Ben hile mod takas yapamıyoruz ki. Bizde kalmadı ki elmas. Ben gideyim ağaç keseyim. Ağaçlarla şey yapayım. Onunla ok yapayım. Onunla yay yapayım. Başka türlü olmayacak. Kedi kesmeyeyim değil mi ya? Evet, kedi kesmeyeceğiz arkadaşlar. Öyle şeylere karşıyız. Pet oyunu da yapacağız. Sonra peti bir tane oyun yapacağız da oyun oynayacağız da onda da karşı olduğum bir şey var. Pet satmada bayağı bir karşıyım ona. Sattırmayacağım abi pet. Kimse satamaz pet met. Pet satanı ben de satarım abi. Arkadaşlar ben bu tabureyi falan nasıl yapıyorlar diyordum da. Adam merdiven kullan. Öldürürüm lan sen, niye güzel bir şey vermiyorsun? Öldüreceğim bir köylüyü. Ne olacak merak et. <laughs> Hayır işte. Manager. Lan evinin girişi yok senin. Girdim. Demek ki evine böyle giriyorsun.
Anne tabletim iki dakikacık bir salona göz atsam bulacaksın. Koltukta anne. Arkadaşlar canavar. Evet. Çürük et yemez ama aldık. Spider, spider gel buraya. Af, sen niye hayvana saldırmıyor? Hayvansın diye hayvana saldırmıyor. Bak ne olur. Ben de düşünüyordum diye hayvanlar geceleri bir... Allah kediye vurdum seveceğim derken. Lama lan ben seni öldürürüm de. Öldürmem canavar. Canavar manavar kıyarım. Kedi yeme diye kıyamam. Lama sana da kıyamam. Ben hayvanım, bana kıyamaz bu. Şey yapar deme. Ben sana da kıyarım. Allah bu köprü de hiç sağlam gibi gözükmüyor. Bir parça kırdı mı gider. Oo, altın parçası. Sevdim. Elif, Elif, Elif dediğinden şimdi edeceğim bir küfür. Senin gibi. Okunu ver okunu. Okun. Allah creeper creeper. Creeper patladı ya. Senin gibi canavara da sana da. Ay yakınlaşamıyorum ki. Sen nesin ya? Zombi dersen değilsin. Ne oldu? Canavar canavarı sataştı. Canını mı emdi? Bir yerde git. Burada niye kan var lan? Vallahi oyunun en güçlü canavarlarından var. Ben onlardan çok korkuyorum ama geleceğim sat. İlk önce bir spawn point almadan sapat ve ne hiçbir şeye sataşmam. Arkadaşlar bir bunun için Minecraft'ın gerçeği gerekiyor. Ya hileler bu seviyede etkin değil diyor ya. Tam dalmıyorlarmış. Gelsene lan, kaç milyon kere vurdum.
Ah be. İki şey verdin. Ne verdin? Alamıyorum vallahi. Senin gibi zombinin de. Ben sizi her seferinde niye öldürmek zorundayım ya? Güzel bir şey de vermiyorsunuz zaten. Gel gel gel. Gel de geberteyim seni, gel. Al. Öldü. Arkadaşlar bu oyun paralı bedavaya diye böyle bedavasını ben saatle takas. Neyine verirsin lan? Köy sana. Seni öldüreyim mi lan? Takas. Sen ne vereceğim bana? Pövbe hiçbir şey vermiyor. Ben gidiyorum. Sizi de sevmedim. Biraz canavar avlayacağım. Gel lan şöyle. Ana çok iyi yaptı. Ben şeyi öldüreceğim. Ne diyorsun? Üy senin. Ya nereye gidiyor bu? Hiç sevmedim be seni. Ya nereye ışınlandıysan. Hiç sevmiyorum seni valla. Ya nereye ışınlanıyorsun ya? Spam. Tamam bari spawn point al da buraya alma. Bu ne ya? Enderman'leri Enderman keseceğim derim, ben daha bir şey kesemem. Kemik geldi. Kemik kemik kemik. Allah'ım ya. Gel gel, ben zombi kesmiş adamı. Hiç kesmedim ama. Havalar. Ölü çalı mı? Sen ölülüğünden ne olur? Daha kötü. Siz de çölde niye yaşıyorsanız kaç tane canavar var. Sabah olduğunda bile canavar var ve. Arkadaşlar oyunun ismiyle hiç alaka. Tamam. Videomu mahvetmeseydin iyiydi. Kim bana vurduysa o vuranı kazmayla indiririm vallahi seni.
Kapıyı da kırdık. Kapıya gir. Sevdiğim güzel. Bayağı güzel zümrüt verdi. Sen üf be. Bu daha da güzel. Ben en iyisi bu. Ben en iyisi buralara hep geleyim. Bu ne ya? Üf. Büyülü kitap bile geldi. Arkadaşlar çok güzel. Elma. Elmas geldi. Elmas. Hayatımda ilk kez elmas kullanacağım arkadaşlar. Bakın dalga geçmiyorum. Hiç oynayamadım ben elmasla hayatımda. Demir kılıç bile geldi ya. Çok verimli bir yere düştüm. Yay geldi, şunu alalım. Ok geldi, oklarımı alayım. Kalkan geldi, benim kalkan. Şurada kalkanı. Neyse bir kalkan yetiyor. Üf. Bir tane daha büyülü kitap. Elmas. Biraz daha demir. Arkadaşlar vallahi şu anda ben proyum. Şuna bakalım. Elmas kılıç mı? Abi ya. Ben ne güzel bir yere düştüm. Çok fena güzel. Ben buradan hiç çıkmam he. Arkadaşlar şunu şunun yerine alalım. Şunu şunun yerine alalım. Şunu şunun yerine. Şunu şunun yerine şunu. Ay burada elması var. Demirliyle uğraşıyorum ben de. Delisin Efe, deli.
Elmas miğfer. Arkadaşlar valla çok iyiyim be. Anne videodayım valla olmaz. Valla olmaz ya. Anne olmaz ya, videodayım. Evet, klasik anne. Telefonu alınca böyle anne daha önce gördünüz mü? Yorumlara yazın diyeceğim de kesin görmüşsünüz. Allah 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 sen nesin? Allah'ım ya, böyle bir şey olmaya. Al, ben de size uzaktan vurmayı biliyorum. Allah'ım ya. Sizin gibi nesiniz be? İnsan mısınız, hayvan mısınız, o bile belli değil. Allah canavar. Elmas tek at. Elmas da 3 vuruyor ya. Ne tek atacak buna? Buraya kapı koyanı da. Böyle ev mi olur? Böyle arsa olmaz. İnsem mi? Yoksa buradaki delilerle mi kapışsam? Tapınak buldum diyecektim de. Yok, Göbekli Tepe gibi tapınak bulmamışım. Bulsaydım iyiydi ama arkadaşlar. Bu ne ya? Ne yapacağım? Ev yaparsam kaktüs mü dikeceğim? Bu ne? Ne yapacağım onda da? Tam bir daha ne yapacağım demiyorum. Çok iyi yapıyormuşum gibi. Benim bunlardan bir tanesini yapmam bir yıl sürer. Allah Allah, az kalsın düşüyordum aşağı. Minecraft'ta aşağı düşünce de kim vurdu bana ya? Siz bu kadar canavarla nasıl yaşıyorsunuz?
Artık balkonum güzelmiş. Keşke benim de olmasa. Ana elmas kılıç güçlüymüş ya la. Hayatımda hiç elmas kılıç görmediğimde hayatımda hiç görmedim. Oyun Minecraft'ta hiç görmediğimden. Hepinize bir tane vurdum gidiyorsunuz zaten. Üf üf üf. Koyunlarını ben öldürdüm. İstediğim kadar büyülü bir şey yapabilirim, anladın mı? Öl. Allah, oraya atlasam mı arkadaşlar? Neyse ben uzaktan yaylı tüfeğimle vurayım. Arkadaşlar bir de hiç şansım yok. Arkadaşlar az kalsın düşüyordum yemin ediyorum.